Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Kagura Bacı'yı oynayacağım. <laughs> Nasıl bir geçiş oldu lan bu? Neyse olmuştur herhalde, dur. Baştan çekmeyeceğim burayı. Hoş geldiniz. Ee, bugün şemsiyeleyeceğiz biraz rakipleri. <laughs> Kagura Bacı ne? Kagura Bacı. Kagura Bacı, dur bakalım. Şunun hemen son vuruşunu alalım da girelim şuralara, bir selam çakalım. Anladım abi. Şuna bir vur bakalım. Bu neler yapacak? Okey. Fiskesini aldık da manaya bak. Mana kalmadı lo. Geri bas. Geri bas, X P alma. Hmm, bana vuruyor. Vurma bana. Son vuruşları kaçırıyorum galiba. Yukarıda neler oluyor? Bizim Yuzong'u sanki yediler ama. Yediler mi? Yemişler. Hayırlı olsun. Afiyet olsun kardeşim. Güle güle sindir. Buradan dört olmamız lazım. Kanka dörde kadar sakin kalmam lazım galiba. Ee, Zesk olduğu için bir şey de yapamıyorum. Bunu, bunu keseriz. <gasps> Ne oldu? Ha? Gel, geliyordun hani. Şimdi çalmam yok mu be? Şimdi mi? Gitmiş. O, onu keseceğiz kanka da dur oğlum, ben dört olmam lazım. Gidin bro şu midden ya. Şu midden defolun gidin de dört olayım artık hadi. Güzel. dört olursam bunu yerim bu arada. Mid'in X P'sini bilmiyorum hiç. dört yapar. Tamam yaparmış. Şimdi şöyle bir şey. Hmm. Sen niye geldin ki? Bu, bunun gelmesi olmadı. Aha. Çok geç kaldım be. Çık kardeş. Kardeş hele çık. Claude. Maalesef yeteneğim yoktu. Gönlüm isterdi her şeyi yapalım seninle beraber ama maalesef. Base atacağız. Daha iyi bir oyun bekliyordum ama kopar gibi birazdan, bir bakalım. Aslında bir yandan da böyle eziyor olm- olmamamız daha iyi. Çünkü bu sefer de ancak kill alıyorsun yani, başka bir şey yapmıyorsun. Böyle nere sallasan ölüyorlar. Alucard falan alınca bir ürkmüştüm ama yukarıya düşürdüler elemanlar. Onu da kestiler bu arada. <gasps> Ne bileyim abi ya. Gelemem. Hı hı. Alucard direkt indirir aşağıya. Fiske alev atış falan bir şey de yok. Çocuğu orada kestiler. Yani be, bana denk gelir abi bu iş sadece. Başkasında olmaz. Çocuğu orada kesince ben dedim herhalde şey oldu. Nedir onun adı?
Ne yapıyorsun sen ya? Ultim gelsin de. Aha! Lan ekmek! Ekmek! Sen ekmeksin oğlum, buraya gel. Kardeşim. <clears throat> Kardeş! Kardeş! Öldüm ki. Her şekilde yakalarlar. Allah'ım gittim mi yoksa? <laughs> Bye bye. Bye bye. Görüşürüz kardeşim. Ben de sizi seviyorum. Allah vay kardeşim İran. Oo, iki tane İranlı var zaten. <laughs> Kufran'ın nickinden belli de. Kral. Kral, artık İranlılara bir şey söylemiyorum ya. Bir İranlı takipçimin attığı mesaj yüzünden. Gerçi söyle-, söylenecek zaten bir şey yok da. Yani genel hatsı itibariyle bizim server'a gelenlerin çoğu kötü oyuncu ama iyiler de var tabii ki şimdi. Haklarını yemeyelim. Bir infaz atamam mı oraya be? Hop. Dur dur. Hop. <laughs> Kardeş acımam. Hiç acımam. Kimse kusura bakmasın. Kanka keseceğim seni de. Dikkat. Çok dikkat. Lan oğlum adam içimizdeymiş, görmüyorum hiç. Deli. Uyuma deli. Ultim hala var. Kes onu. Ultim hala atmadım. Ultim hala duruyor. Jav geliyor. Ya. Ölmemem lazımdı da salak gibi gittim duvara bastım W. Öbür tarafa bas da kaçsana. Deli misin oğlum? Duvara kelkiniyorum ya. Cık. Bu da sabahtan beri boş ultiler atıyor. <laughs> Ama adam en azından atıyor. Benim gibi beş bin tane fight geçiyor. Normalde şunu karşıdan biri yapsa derim ki ya nasıl atmadın hala ultini falan derim ama işte. Bizde gelince o işler öyle olmuyor. Bütün killleri de çalarak oynadım bu arada. Ama cidden uygun pozisyon dönmedi ki, ne yapayım? Yakalayamadım bir türlü. Oğlum kesemem ki. Zest bir gel kankam. Benim kill'e ihtiyacım var ya. Hadi. dört, üç, iki, bir. Gelmedi.
Çok kırıldım şu an. İranlı mı o? Değil. Çok kırıldım. Yani öyle böyle değil. Kufra kafamıza atlamasın diyecekken Kufra'nın ölü olduğunu fark ettim. Ee, esaret yaparız da sonra. Şimdi değil o iş. Düşman kayıp. Düşman kayıp. Hocam. Düşman kayıpsa sen de git oraya Osman. Hadi go. Go koçum. Ha çıktı içinden lan. Gidilmez ki. Seskin böceği yok ediyor. Aha. Olmaz. Ohoho. Sen aşağı git. Sen aşağı git, ben şunu yiyeceğim. Yiyemedi. Hep Q'su denk geliyor ya. Az önce de atmıştık. Kaç saniye oğlum bu çarın yeteneği? Ben ne yapıyorum şu an burada? Kesemeyiz ki bunu. Peşi geliyor onun bu arada artık. Kanka peşi olmasa oynar mı sizce? Öldün mü? Ölmedim mi? Şanslı mıyım sanki biraz? Güzel. İyi, tamam. Bir yanaş. Allah! <laughs> Abi kaşınıyorum ya. Aa, berbat oynuyorum. Nasıl uykum var? Uyusam mı biraz ya, A F K kalıp? İnanılmaz uykum geldi. Zesk olmadı ya. Zesk hoş bir pik değil. Yok ediyor. Cidden <laughs> yok ediyor. Alucard Zesk var diye ben güle oynaya kazanırız dedim ama işte bu sefer de tamam bak. O duyduğunuz ses vardı ya, o parmak kütür, kütürdetmeydi, çıtlatmaydı. Artık kimse emniyetli değil. Sadece izliyorsunuz bak. Bundan sonrasını sadece izliyorsunuz abi. Hmm, şey. <laughs> Hmm, şey yap, bak, bağlantı kesiliyor ya, ondan öldüm. <laughs> Bağlantı kesiliyor kanka bak. Gördün mü bak, pingim yirmi dokuz çok fazla. Yani bu bağlantı beni, ping beni bitirdi bugün. Yani bugün bu ping beni bitirdi.
Bir dakika şuradan bir iki ayarlama yapalım. Şimdi şu tuşlara basınca genelde internet düzeliyor. Şöyle bastık mı? Heh, tamam. Okey. Bakayım. Heh, stabil. Tamam, bundan sonra hata yok. İzliyorsunuz sadece. Şovu izliyorsunuz. Dikkat et. Onun tam W'su gelecek. Onlar hep öyle kanka. Onlar hep şanslılar. Tamam, benim şey geldi ya. Benim kollar yerinde şu an. Sadece ölmesini istediğiniz adamı gösterin bana. Gerisine karışmayın. Konum atın. Ben gerisini hallederim. Çık. O ölmez. Esaret yapmayacağım. Hasar lazım.
Curse simply means restriction.
Hatta adalet versen bana. Kankam bu ne ya? Güzel. Yürü git lan. Nasıl geliyor hemen yamyam gibi üzerime atlıyor. Bir gel.
There are two kinds of people in the world.
Oradan ses kasamıyorum ki. Ses kassam her şey o kadar iyi olacak ki. Geliyor geliyor, mikrop geliyor. Kes onu. <laughs> Nasıl sattı ama. Bir defa kesti diye hemen şımardı bu da. Yalnız ha tamam, Zesk ölü. Bir ulti baitleyemeyiz miyiz be? Bir ulti alırız belki. Bir dakika. Heh, tamam, çıtlattım şu an. İzliyorsunuz abi. Çıkmamız lazım. Hocam çıkmamız lazım oradan. O Zesk bizi inletir. O Zesk harcar yani. Her geçen dakikada, her geçen saniyede daha fazla vurmaya başlayacak. Claude umarım güzel keser. Lordlamışlar. Reis geliyor. Reis varken Lord alamazsınız. Kusura bakmayın. Saldır. Reis varken Lord alamazsınız. Boş mu konuşuyoruz? <laughs> Nasıl çaldım ama? Aa dur dur dur, ulti geldi. Oğlum ölürsün lan. Yürü git. <laughs> Kardeşim yani bak bir dakika şimdi arkadaşlar. Şımarıyoruz ama yapıyoruz bu sporu, tamam mı? <laughs> Nasıl çalıyorum ama? Çaktırmayın, çalamasam zırlardım. <laughs> Ama sonuç, netice ne? Netice ne abi? Neticeyi söyleyin bana. Çaldım mı? Bitti. Bitti. Tam da dün akşamki yayın üzerine cuk diye oturdu yani. Yayında da bundan bahsediyordum. Zaten yetenekler çarp kadar vuruyor. Çarp kaçırmak çok normal bir şey aslında. Hasardan devam edeceğim. Çıkmıyor mesaret falan. Kardeş sende de ne ulti varmış be. Bekle burada. Ses verme, ses verme, ses verme, ses verme. Ses verme.
Tam köşeden geldi ya lavuk. Ay oradan şeyi buraya çekeceğim sandım ama çekemedim. Bence satarız. Hiç gerek yok. Esaret bilmiyorum ki ya. Gerek var mı esarete sizce? Sanki gerek yok ama. Şuradan ultisini bir al. Çık oradan. Çok güzel oynadık ya. Ne hasar verdim oraya belli değil ha. Harbi diyorum. Ya bundan sonra ya bittiler abi bak, bittiler. O ilk, ilk parmaklarımı kütletme esnasında serçe parmak kütlememiş. Öyle olunca da öldük yani. Parmaklar oynamadı. Ne olacak? Geleceksin keseceğim mi? Ne yapıyorsun lan? Fotoğraf, fotoğraf istiyor. Fotoğraf istiyor. Fotoğraf mı istiyor? Yo. Evet aldı gitti bak fotoğrafı. Yakala lan onu. Hırsız paramı ver lan. O fotoğraf bedava mı sanıyorsun? Buraya gel. Buraya gel oğlum. Ha, her şeyin bir bedeli var. Her şeyin bedeli var. Çık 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 çık. Base atalım. Şu chat'e bakalım mı? Bir neler yazmışlar. Yo. Fotoğraf da istememiş. <laughs> Abi kristal mi yapsaydım? Ver lan kristali. Ne yapacaksın? Esaret mesaret boş ver. Boş işler onlar. Bot lane içecek bir baba yiğit yok mu aranızda? Bir delikanlı arıyorum ama. Üf. Oğlum çok gidemem ki oraya. Nasıl gideyim ya? Git şimdi. Kanka anca bunu yaparım senin için. Çok dağınık fight diyoruz. Adamlar oyunu kazanacaklar. Nasıl bu kadar slow atabiliyor? Osman ultisi gelecek kaç. Vallahi arkadaşlar oyun biraz zorlaşıyor. Ee, aslında ama kristale de ihtiyacım var yani. Hasarı çok fazla çar şeyin ya. Her şeye çar demeye başladım. İtemin. Ama diğer itemde ne yapacağım onu da bilmiyorum. Esaret. Esaret yapmayacağım. Gerek yok. De Xborg çarın hakkını veriyor ya. İranlı kral. Harbi veriyor yani. İranlılarda bir şey fetişi var.
Ee, Xbox. Ha öldü zaten. Orada öldü. <laughs> Salmasam mı acaba onu? Kes bunu da. Cici. Kes onu da. Kes kes kes. Salma onu. Salmayacaktık onu be. Çok güzel. Bitti mi? Hadi tut. Aferin kardeşim. Yalnız adam oyunu tuttu. Neyi tutuyorsun lan? He? Oğlum parmakları kütlettim parmakları. Oyun bitmez. Orada saldır gel. Minyon yok, oyun bitmez. Adam oyunu tuttu bu arada. Vallahi bitmedi. Bitermiş aslında da. Çaktırmayın, ben biraz daha uzasın diye çıkarttım çocuklar orada. <laughs> Kes kes kes. Azıcık daha hasar vurmam lazım. Böyle olmadı. Yalnız bir de çaldırıyormuşuz. Abo yok yok, kim çalacak? Hayırdır. Gördün mü bak. Pençe atamazsın abi. Fight esnasında böyle çarlar varken pençe atamazsın. Şans yani. Bu arada pençe atma işi yüzde doksan ihtimalle şans. Bildiğin şans yani. Saçma sapan çarlarla lord çaldığınızı düşünün yani. Abi şans. beş kişi saldırıyor. Pençe kimin hangi an ne yetenek atacağını nasıl tahmin edebilirsin ki? Kagura'nın bir tane yeteneği Allah aşkına bak şimdi. Kaç vuracak ormana? Kaç vurdu?
There are two kinds of people in the world.
iki K kaldıysa iki K'ya yakın vurmuş. Pe- pençe zaten orada bin beş yüz vuruyor. Nasıl ayarlayacaksın? Nasıl ayarlayabilirsin? Mümkün değil. Bir de lane'lerin itilmesi lazımdı. Ben bota gittim, bota niye yetmedim? Bulut geçti. Gözyaşları kaldı içimde. Dikkat. <laughs> Lan deli, beni mi keseceksin? Hı? Hop. <gasps> Abi çok vuruyor çar ya. Harbiden çok vuruyor. Dikkat. Bana vurma. Bana vurma annem. Dur, cam bastım annem. Git git. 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 Aga öldün mü? Aga ne oluyor aga? Aga! Aga! Aga W. Hiçbir yeteneğim yokmuş ki. Neyse oyun bitti. Ben Zesk'i keseyim de adamlar oyunu rahatlıkla bitirsinler dedim. İyi ki de yapmışım. Zesk çok vuruyor. Herkes Zesk'i ölüyor zaten. Alucard. Yalnız minyonlar bile oyunu bitirir. <gasps> Neyi bitiriyorlar oğlum? Adamlar yine tuttular ya. Hadi lan minyon. Yine bitmedi. Şarjım çok azaldı. Ekran kararmaya başladı.
Böyle olmuyor. Ya var ya, zorla bana bir lord daha çaldıracak bunlar arkadaş ya. Harbi diyorum bak, böyle tek lord çalma falan kesmiyor artık ya. <laughs> Akşam yayında. Bu arada arkadaşlar yayınlardan hala haber olmayan varsa her akşam yayın açıyorum. Bildiğiniz canlı yayın iki saat. Oyun oynuyoruz, sohbet ediyoruz. D Live diye bir uygulama var. Yani tar- herhangi bir tarayıcıdan da gelebilirsiniz. Uygulamasını indirmek zorunda değilsiniz storelardan. Öyle. Açıklamada sürekli linki oluyor. Yorumları da bırakırım. Instagram'da da aktif olarak zaten yayına girdiğim anda paylaşım atıyorum. Story atıyorum. Öyle gel gelebilirsiniz yani. Şimdi Karsopas'ın efekti zaten, etkisi daha doğrusu birazdan gelir. Bozmayalım onu hiç. Ya bir hata yapsam oyun bitecek ha. Bir kere ölmeye bakar bu oyun. Ne oldu? He? Dandik. Hey yavrum hey. Dandik dandik dandik. Ne oldu? Kes onu. Hı? Siz kimsiniz beni kesiyorsunuz lan? Abo. Dönerse ölür bu arada bana. <laughs> Nasıl sattırdım ama Kufra'ya. Kardeşim bak yaptık. Yaptık. Sporu yaptık. Gel. Ah be kankam. İranlı kankam. Ayda yılda bir iyi oynayan gelir, o da bize denk geldi. Kesemeyiz ki bunu. Esaret de yok. Hadi tut oyunu. Hadi oyunu tut. Hadi tut da görem. Hadi. Hadi oyunu tut da göreyim. Hadi. Hadi tut. Hadi. Heh. Hadi. Ah, kardeşim Hasan Sabbah okuduk. Hasan Sabbah. Ey yavrum ey. Tipe bak. Bizimki ikiye on oynamış. Burada bronz almış. Meganaps. İranlı lafı koydu. <laughs> Bu terimi de ilk defa duyuyorum lan. Yalnız yüz otuz beş K hasarla oyunun en yüksek hasarına sahibim. Oyun başı birazcık trolledik ama devamında bence her şey güzel oldu. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bu çar, e, çoğu büyücü kahramanın counter'ı. Oyunda da görüş açısından ve hasar konusunda gerçekten çok üstün. Mekanik konusundan da kaçış, mobilite anlamında. E, her ülkede, her yerde, her zaman tercih edilen bir kahraman oldu. Biz de elimizden geldiğince bir şeyler yaptık. otuz altı otuz altı yetmiş iki kill çıktı ama ben oyunu ciddiye aldığımdan itibaren, almamaya başlamaya başlamaktan itibaren, bak başlamaya başlamak, başlamak değil. Başlamaya başladım çünkü ilk başta başlayınca <laughs> direkt öldük. Sonra bir daha başlayınca her şey güzel oldu. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bir nefes alayım dur. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Evet doğru. Allah'a emanet olun.